İlahi bana yardım, yine sensiz mi kaldım? Her nimeti tattım da gönlüme baktım. Yine Allah, yine Allah diyor. Çok zamandır almıyor yediğinden tadı, her şeyden geçip kendini sana adadı. Soruyorum bazen ona, var mı muradı? Senden başkasını istemem diyor. Hasretinden yanıp da daralınca, sahte dostlar etraftan dağılınca, İhlas ile halkada zikre dalınca, bundan gayrısı gerekmez diyor. Aşk ile secdesi var gönlümün sana, çok çektirme sultanım, sen lütfet ona. Gece gündüz ismini anıp yana yana, bu yangını hiçbir şeye değişmem diyor. Gök mavisine çok kez takılır gözü, aşk ile seni söyler hep güzel sözü. Gazabını görüp de çekince sızı, olsun gelen yardandır diyor.
Ben çıkıyorum artık aradan, gönül sen söyle işte yaradan. Ayrıldı her şey aktan karadan, yar direkt senden duyayım diyor. Mevlam seni razı etmektir niyetim. Sen yardım etmezsen kalırım yetim. Boş verdim herkesi yettikçe takatim. Bakmıyorum dünya ehli ne diyor. Sıkıntılar ile dünyada yoğruldum da, sana aidim diye kapılardan kovuldum da, derd ile daralınca gönlüme sordum da, yine sana deli divane aşığım diyor.